Bu akşamın sonunda da müzik diyeceğiz. Sayın Göksel Baktagir konseriyle sizleri baş başa bırakacağız efendim. Sanat ve sinema dolu, dop dolu 5 gün geride kaldı dedik. Peki neler oldu bu 5 günde? Ben kısacık vaktinizi alacağım, özetleyeceğim. Çok değerli sanatçılarımız bizlerle birlikte oldular. Oyunculuk ve yönetmenlik kariyerinin yanı sıra seslendirme dendiğinde akla ilk gelen isimlerden Sayın Mazlum Kiper, yine değerli oyuncumuz Sayın Müge Akyamaç'a onur ödülleri takdim edildi efendim. Açılış törenimizi Uğur Önür'ün konseri de unutulmaz kıldı. Rekor sayıda başvuru alan festivalde ödüllü film ve projelerin rekabetine sahne olacak yarışma bölümlerinin yanı sıra dünyaca tanınan yönetmenlerin imzasını taşıyan film gösterimleri de sinema severlerle unutulmaz anlar yaşattı diyebiliriz sinema severler.
Ben çıkıyorum.
Aa, baba gidiyormuş.
Ay kuzum benim.
Bana bu kadar salata yaptırdınız ama hiçbiriniz dokunmadı. Vallahi zorla yediririm ha. Aslında yapmamız gereken bize gelen verileri doğru analiz etmemiz. Zaten tam da bu noktada biz devreye giriyoruz. Sen beni gerçekten görmüyorsun. Sen beni gerçekten anlamaya da çalışmıyorsun ya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Sizin hikayeniz ne? 5. Esenler Film Festivali 13-17 Aralık tarihi arasında başlıyor.
Bir dönem olmasının yanında dünya yıldızlarıyla boy ölçüşebilecek jön ve aktrisleriyle beyaz perdeyi kasıp kavurduğu yıllardı aynı zamanda. 1942'de Balıkesir'de dünyaya gelen Tamer Yiğit, yılların belki de en yakışıklısı olmasının yanında seneler içinde çok usta bir aktör payesi de eklemeyi başaran önemli starıdır. Ekonomik sıkıntılarla geçen bir çocukluk ve ilk yetişkinliğin ardından İzmir İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde eğitimine devam ettiği 1962 senesi Tamer Yiğit için hayatındaki ilk önemli dönüm noktasını da armağan eder kendisine. Aryan Talebe Yurdu'ndaki arkadaşlarının yüreklendirmesiyle katıldığı, tabiri caizse bir star keşfetme fabrikası olan Ses Dergisi yarışmasında kazandığı birincilikle oyunculuk macerasına da ilk adımlarını atar ve aslında Öz Yiğit soyadını Yiğit olarak kısaltır. Yarışma için Taşra'dan İstanbul'a borç harç içinde yapılan meşakkatli yolculuk, o koca kentte bir sabah vakti ilk karşılaşmalar, ürkekliği, tecrübesizliği ve kurabildiği küçük hayallere sığdırılmaya çalışılan bir gelecek. Ve tesadüf eseri katıldığı bir yarışmanın ardından kurmaya cesaret edemediği büyük hayalleri bile fersah fersah aşan, sevinçlerle, büyük başarılarla, hayal kırıklıklarıyla, çalkantılarla, büyük aile sıkıntılarıyla ve en nihayetinde kendi içine dönüşle huzura kavuşulan çok maceralı bir hayat. Tamer Yiğit'in hayatı da aynen rol aldığı dram ve aşk filmleri kadar büyük ve sahici duygulara sahne olduğu gibi yıldızının parladığı avantür filmlerdeki entrika ve bol kaçma kovalamacalı bir serüveni içinde taşıdı. Yıl 1962. Filmimiz Daima Kalbimdesin ve filmin iki büyük starı Belgin Doruk ve Sadri Alışık.
Ana! Kırma tüfeği! Kırma ana! Ne olursun kırma ana!
Elimde silah olmadan da gebertirim ben o köpeği.
Öldürürler seni! Gitme oğlum!
Bırak beni ana! Bırak diyorum!
Bırakmam! Öldürsen de bırakmam!
Bırak! Bırak!
Dur Murat! Dur! Dur!
Yeşilçam'ın sektöre yeni giren her bir bireyi sahiplenen, ona elinden geldiğince yardımcı olan, kol kanat geren ahlakı, Tamer Yiğit'in de en büyük destekçisi olur. Birsel Film'le yaptığı anlaşma ilk tecrübesinin de etkisiyle katı olmasına katıdır ama ardı arkasına çok önemli yönetmenlerin filmlerinde değerli oyuncularla çalışma imkanına da kavuşur. Metin Erksan'ın Suçlular Aramızda, Ülkü Erakalı'nın Hepimiz Kardeşiz, Necat Saydam'ın Son Tren, Tunç Başaran'ın Hayat Kavgası ve Atıf Yılmaz'ın Kalbe Vuran Düşman filmleri ilk döneminin çıkan yapımları arasında sayılabilir. Tamer Yiğit'in kendi tabiriyle Dört Yapraklı Yonca'nın sinema sektörüne damga vurduğu ve yapımcıların onları star olarak afişe taşıdığı bir dönemde çok istekli olmasa da avantür filmleriyle kendisine farklı bir kariyer yolu çizer. Kara Pençe, Patron, Kalleş, Maskeli Beşler ve Dadaloğlu'nun İntikamı gibi çok sevilen avantür filmlerin yanı sıra sinema tarihimizin çok değerli Toprak Ana ve Kızgın Toprak filmlerinde Fatma Girik'le karşılıklı oyunları bir nevi oyunculuğunun da zirvesidir. Bir dönem sinema sektörüne küser, uzun yıllar sinemadan kopar. İnşaat sektöründe ise çok başarılı işlere imza atar. Yıllar sonra televizyon dizileri ve irili ufaklı bazı filmlerle tekrar oyunculuğa dönerken Gönül Dostları, Kurtlar Vadisi Pusu, Çukur ve Serhat gibi çok önemli dizilerdeki oyunculuğuyla ustalığını yeniden gösterir. Çiçek Taksi dizisinin her daim Beyefendi ve Kibar Tahsin'i ve Kuruluş Osman'ın gibi performansıyla Ertuğrul Gazisi olur.
Efendim sizleri şöyle davet edebilir miyiz işaret noktaya?
Efendim, merhabalar. Esenler Belediyesi'nin 5. Kısa Metraj Film Festivali'ne hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Bu ödülden dolayı Esenler Belediyesi'ne, Tevfik Bey'e ayrıca çok çok teşekkür ederim. Sayın Bakanım, Sayın Valim, Esenler Belediyesi Belediye Başkanı Tevfik Göksu Bey ve kıymetli sinema arkadaşlarım, jüri ve basın mensuplarına teşekkür ederim.